ederim. Tabii ki de uzun yani bu sezon çok iyi başlayamamıştık ama gerçekten her yarış kendimizi her geçen hafta geliştirdik ve sonunda hedefimize koyduğumuz dünya şampiyonunu tekrar elde ettik. Yani açıkçası bir numara kullandıktan sonra her şeyin çok yolunda gideceğini zannetmiyordum ama sonunda bir numarada da şampiyonluğu elde ettik. Orada aslında bir şanssızlığımızı kırmış olduk. Yani e, çok zorlu bir sezondu. Gerçekten yani burada bakıldığında sadece motosikletin üstünde bizi görüyorsunuz ama arka tarafta gerçekten çok büyük emek var. Yani bu tamamen takım çalışmasıydı. E, ve bizi destekleyen ve bizleri e, güzel yorumlarıyla güçlendiren sizlere de çok teşekkür ediyorum. Yani bu bizim şampiyonluğumuz. Bu bizim dünya şampiyonluğumuz. Bu unvanı gerçekten hep beraber kazandık. Özellikle son hafta sonu gerçekten çok stresliydi biliyorsunuz. Kısa yarışta Rakibimizin bize çarpması sonucu yarış dışı kaldık. Ee, ve daha sonrasında sakin kalıp sadece yarışımıza odaklandık. Ee, yani ilk onda bitirmemiz gerekiyordu. Ve podyum olarak bitirdik ama en büyük hedefimiz tabii ki de dünya şampiyonluğuydu. Ee, buradan Kenan abi de çok teşekkür ederim. Çok büyük emekleri var üzerimizde. Ee, ve bu şekilde bizler de şampiyon olarak e, dünya şampiyonluğunu elde ederek onun verdiği bu mücadelelerin karşılığını vermeye çalışıyoruz. Tekrardan sizlere çok teşekkür Bravo. ediyorum. Red Bull Ailesi'ne <laughs> çok teşekkür ederim.